Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toolbox'a skin pack kurmayı öğreteceğim. Baktığım kanalın linkini yorumlara koyuyorum ki destek. Konuşmayı unuttum. Neyse. Şimdi buraya cilt paketi yapıcıyı yüklüyorsunuz. Bu ne ya? Cilt paketi yapıcıyı yüklüyorsunuz. Sonra isterseniz kendi pack'inizi, isterseniz hani başka birinin skin pack'i yüklüyorsunuz. Normal Minecraft'ta ilk önce ama bekleyin ben bir tane bulayım. Nefesim bitti. Bu videodan yaklaşık 2 tane çektim. Hiçbiri de iyi olmadı. İnşallah bu olur. Reklamı umursamayın lütfen. Bu çok uzun ya. Telefonum çok kasacak ya bunun. <clears throat> Az skin olan bir pack bulmam lazım benim şu an. Oha, bunda daha çok varmış. Öncekisini mi yüklesem? İlla Borolo mu yüklemek zorundayım oğlum ya? Bobby 1545 yükleyeyim bari. Başka yazmam ama çıkar ya. Evet. Brother. Düşündüğümden daha az en azından. Sonra bu skin pack'i sileceğim ama çok kasacak telefonum yani. O yüzden silmem gerekecek. Bu arada ben burada sizin için uğraşıyorum. Like atıp abone olun. Bak, kimse abone olmuyor. Bak. Bazen birisi abonelikten çıkıyor, birisi başka bir şey yapıyor. Yeter ya. Şimdi bu buraya geldi ya. Şimdi bunu bir story'de aktaracağız. İlk önce ne yapmamız lazım? ZArchiver'i yüklememiz lazım. Android'e basın, sonra data. Buradan Minecraft'ı bulun. Files, Games, Com Mojang. Sonra Skin Packs'e basın. Buradan yüklediğiniz skin pack'i bulun. Ona basılı tutun, kopyalaya basın. Sonra gene cihaz hafızasına basıp Games'e girin. Sonra buradan Skin Packs'i gene bulun. Sonra ona basın. Ama bekle lan, olmamış mı? Ana. Gene girmem lazım.
Sonra skin pack'i işte uf, burayı neden anlatıyorum, zaten anlattım. Ha, şimdi geldi. Games'e gireceksiniz. Sonra skin packs'e burayı, hani o kopyaladığınız skin pack'i buraya yapıştıracaksınız. Sonra Toolbox'a girdiğinizde o orada olacaktır. Bakalım gelmiş mi? Gelmemiş. Galiba ekranlarımı silmem lazım. Heh. Gelmiştir şimdi. Evet, bakın gelmiş. İşte gel. Bu ne lan? Bana çok tatlıymış. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.